Merhabalar. Tinder, Sado, Top face gibi eşleşme uygulamaları ilk başlarda tüm kötü alışkanlıklar gibi zevkli gelebilir. Ancak birazdan izleyeceğiniz yaşanmış bir olay sizlerin de başına gelmesin diye uyarıyoruz.
Çok pişmanım. Her şey 3 yıl önce 4 yıllık kız arkadaşım Merve'lere 5 saat boyunca 6 ayrı ders çalışmak için gittiğim gün başladı. O gün anlamsızca ayrıldı benden. Tam giderken elime verdi. Hem de bütün eşyalarımı. Eve geldiğimde yerleştirdim. Bir güzel koydum. Zorluklarla taşıdığım bütün eşyalarımı. Hepsini. Sonra telefonumda Instagram uygulamasına bakarken reklamlarda Tinder uygulamasını gördüm. Tinder! Kendine yeni bir eş bul. Önce bir düşündüm. İndir, indir, indir. Nereden iniyor bu? Tinder. <laughs> Sonra biraz çekimser olsam da indirdim.
Doğru mu peki bu dedikleriniz?
Hayır. Düşünmeden hemen indirdim. Uygulamayı kullanmaya başladığımda çok hoşuma gitti. Beğeniyorum, sağa kaydırıyorum. Beğenmiyorum, sola kaydırıyorum. Kızların da çoğu profillerine amacına uygun kullanmıyorum yazmış. Şimdi bu uygulamanın amacı insanlarla tanışıp, eşleşip konuşmanın amacı o değil mi yani? Amacı ne bu uygulamanın? Nedir yani amacına göre kullanmayanların amacı? Aa, sapıklar. Bunlar sapık. Neyse, çok uzatmayın burayı. Sonra pişman olduğum günler geldi. Sağa kaydırma limiti koymuşlar. Paketimi hemen yükselttim. Beni beğenini görmek istedim. Onun için de paketimi yükselttim. Oturduğum semtin kızları yetmedi. İlçelerde, illerde, hatta komşu ülkelerde gösterdim konumumu. E tabi bunun için de tekrar paket yükselttim. Bağımlılık yaptı artık. Sağa sola kaydırıyorum. Artık ölümüne sağa kaydırmaya başladım. E tabi sonucunda araba, kedi, köpek, saksı bir sürü şeylerle eşleştim ama en kötüsü geçenlerde başıma geldi.
O erken gelmişsin. Kız nasıl çıktı?
Erkek çıktı abi ya. Artık ev arkadaşımın gözünden de düştüm. Beni hep hor görmeye başladı.
Hiç bilemezdim. Artık parmaklarım sağa kaydırmaya alıştı. Hep sağa kaydırıyorlar. Gördüğünüz gibi sağa kaydırmaya alıştım. Çok pişmanım.
Siz, siz olun. Bu eşleşme uygulamalarından uzak durun. Eşleşmeni bekletme, hemen ona mesaj gönder.